Merhaba terazi burçları. Bugün aşk açılımınıza bakmış olacağız. Önce sizin kartınıza bakalım. İçinde bulunduğunuz durum nedir acaba? Evet, şimdi biraz küskün olabilirsiniz. Tatsız tuzsuz hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Ee, yani burada belki de e, kasıtlı olarak görmezden geliyor olabilirsiniz. Partneriniz bir kıskançlık olmuş olabilir e, ya da herhangi bir sebepten bir kızgınlığınız olmuş olabilir. Ondan dolayı e, kendinizi böyle kapatmış gibisiniz e, partnerinize. Şimdi burada belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da oldu ama hayal ettiğiniz gibi olmadı, sizi tatmin etmedi ya da bir şey olsa da mutsuz olacaktınız siz, olmadı yine mutsuzsunuz. Yani böyle bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz bakın. Öncelikli olarak burada e, bu kafa karışıklığınızı, yani tam olarak siz ne istiyorsunuz? Yani bu konuda bir netleşmenizi tavsiye ediyor Kupa Dörtlüsü. Ve ondan sonra da bu, bu konuda netleştikten sonra da beni ne durdurabilir ki demeniz gerekiyor diyor. Harekete geçmelisiniz. Yani buradaki bu ağır havadan ancak siz kurtulabilirsiniz diyor. Evet, gelelim ikinci karta. Partnerinizin gündemi nedir acaba? Onu görelim. Şimdi partneriniz de bakın burada biraz kendini acemi hissediyor. Yani bu durum karşısında belki de ne yapacağını bilemez bir vaziyette olabilir. Ama burada enerjisini vermeli diyor. Yani siz tam olarak belki de neye kızdınız, neye üzüldünüz, neye küstünüz ya da bu kıskançlığın sebebi ne vesaire. Yani bunlarla ilgili olarak biraz enerjisini harcamalı diyor. Öğrenmeye çalışmalı burada. Yani çaba sarf etmeli olayı, durumu kavrayabilmek için. Onun haricinde eğer belki de bu durumu aşabilmek için ya da farklı bir sebepten ötürü bir harekete geçme isteği varsa, mesela bir hediye alacağını varsayalım. Hani bunun güzel ya da estetik olmasından ziyade kullanışlı, pratik, belki de sizin zevklerinize uygun, yani sizin zevk alabileceğiniz, hoşlandığınız hobilerinizle ilgili olabilir mesela ya da kullanabileceğiniz, işinize yarayacak bazı şeyleri dikkate alırsa bunun çok daha faydalı olacağını söylüyor Tılsım Prensi. Aynı zamanda böyle küçük ya da kısa vadeli hedefler kendisine seçmeli diyor Tılsım Prensi. Yani çok da fazla belki de uzun vadeli yıllar sonrayı düşünmek yerine biraz daha hani küçük hedefler belirleyip oraya ulaştıktan sonra tekrar belki de olaya duruma baktıktan sonra bir güncelleme yaptıktan sonra yeni hedefler kendisine belirlemeli. Stratejilerini buna göre yapmalı diyor aynı zamanda. Bakalım ilişkinin durumuna. Evet, burada bakın bir kararsızlık durumu var gibi. Şimdi burada harekete geçme geçmeme, yani bir şey yapma yapmama ile ilgili bir ikilem yaşanıyor olabilir. Burada harekete geçmek iyidir denir genel olarak ama kılıç ikilisi öyle demiyor. Gözleri bantlı bir figür görüyoruz. Karanlık kartlardan bir tanesidir. Sonuç olarak siz hani bu girişimde bulunursanız ne olur? Sonucunu bilemiyorsunuz. Göremiyorsunuz. Seçenekleri tam olarak değerlendiremiyorsunuz. Önünüzü göremiyorsunuz. Yani siz bu konu hakkında hemen hemen hiçbir şey bilmiyorsunuz. O yüzden harekete geçmezseniz daha iyi olur. Bir süre bekleyin diyor. Yani burada çok kısa bir süre bekledikten sonra aslında burada olay durum netleşebilir. Hani seçim yapmak zorunda bile kalmayabilirsiniz. Ya zorunlu olarak zaten hani girişimde bulunulur burada. Bir fırsat çıkar karşımıza. Ya da artık o hareket şansı tamamen ortadan kalkar. Ama sonuç olarak hani burada ne olursa olsun noktasındaysanız tabii ki yapın. Ya da iki seçenek arasında kaldınız ve mutlaka biri seçilecekse o zaman garanti olanı seçin. Yani risk almasanız daha iyi olur diyor burada kılıç ikilisi. Gelelim dördüncü karta. Burada da aşılması gereken engel nedir acaba? Onu göreceğiz. Biraz rekabetçi olmalısınız belki de. Bakın burada hani küsüp bir kenara çekilmek değil de burada biraz daha kendinize güven duymalısınız. Karşılıklı olarak da. Yani burada belki de rakiplerinizi gördünüz. İşte belki de karşılıklı olarak ilgilenen başka kişileri gördünüz birbirinizle ilgili olarak. Bundan kaynaklı belki de bir moraliniz bozuldu falan ama sonuç olarak sizi bu durum ne kadar zorlarsa zorlasın aynen bu şekilde devam etmelisiniz diyor. Yani biraz kendinize güvenin, rekabetçi olun. Ne yapacağınızı bilemez vaziyette bile hissetseniz kendinizi sakin kalmaya, direnmeye devam edin diyor.
Gelelim diğer karta. Burada da e, güçlü yapacak olan, e, bu ilişkiyi güçlendirecek olan şey nedir? Onu görmüş olacağız. Biraz daha tahammüllü olmak belki de. Yani istenmeyen bir gelişme olduğunda, bir tartışma durumunda vesaire. Yani çok fazla duygularınıza odaklı olmamak belki de. Burada mesela işte moraliniz bozuyordur, kızıyorsunuzdur, kırılıyorsunuzdur vesaire ama hani bunlara odaklı olduğunuzda aslında belki de bu ilişkiyi çok daha iyi yerlere getirecek ya da birbirinizi daha iyi tanıyacak bazı önemli kritik detayları gözden kaçırıyor olabilirsiniz. O yüzden biraz daha rahat olun. Hatta esprili bir şekilde yaklaşmaya çalışın olaya diyor. Hani farklı düşünülebilirsiniz. Yani hep aynı fikirde olmayı mı tercih edersiniz? Elbette hayır. Yani bu zaten mümkün değil. Ondan dolayı hani burada daha anlayışlı olmak, daha aklınızı mantığınızı ön planda tutarak hareket etmek özellikle bugünlerde çok daha faydalı olabilir. Gelelim ilişkinin geleceğine. Evet, şimdi kupa beşlisini görüyoruz burada. Şimdi kupa beşlisi diyor ki yani sizin için çok önemli olan ya da çok sevdiğiniz bir şey, bir konu ya da bir kişiyle olan iletişim, ilişki yani bitti diye düşünüyorsunuz. Burada ondan kaynaklı bir üzüntü yaşıyorsunuz. Şimdi burada tabii ilişki bitişi anlatılıyor olabilir ama ilişkini devam ediyorsa mesela burada sizin için temelde çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir şeyden vazgeçiyorsunuzdur. Şimdi burada tabii ki biraz üzülmek e, mümkündür ve de belki e, gereklidir. Ama sonuç olarak size ait olmayan bir şey, e, şey size ait olan şey sizden alınamaz diyor kupa beşlisi. Yani biraz da burada kısmet de diyebilmek lazım. Yani ilişki bitmiş bile olsa burada Ee, tamam bir süreliğine belki de boşluğunu hissedeceksiniz vesaire ama dolu iki kupa var, sizi mutlu edecek olan şeyler, e, konular, kişiler var hayatınızda. Bunlara odaklı olmaya çalışın. Ama ilişki devam ediyorsa dediğim gibi yani belki de fiziksel olarak e, ayrı düşeceksiniz burada. Birbirinizi çok özleyeceksiniz. Sabır göstermeniz gereken bir süreç. Daha azıyla yetinmeniz e, gerekecek olabilir. Ama sonuç olarak e, burada bu ruh hali hiç de uygun değil diyor. Yani kafanızı çevirmelisiniz. Burada dolu kupalara bakmalısınız. Ya da burada hani bir fırsatı kaçırdım diye düşünüyorsanız bile hani önünüze başka fırsatlar da çıkacak. Hani sizin bitti diye düşündüğünüz şey henüz bitmemiş de olabilir. Dolu iki kupa sayesinde bunu da söyleyebiliriz. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.